Gitarist TV'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Han Kanal var ve onunla birlikte Modern Evler serisinden yeni bir bölüm oynayacağız ama bu bölümde çok güzel bir şey yapacağız. Oğuzhan ne yapıyorsun?
Kaan abi ev yapıyorum. Bugün modern evler serisindeyiz. Ben modern evim... Çıkar mısın evin dışına? Bugün arkadaşlar çok berbat ev vs çok daha berbat ev. <laughs> Daha berbatı yok yani.
<laughs> Güzelmiş. Abi süpermiş. Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey yapacağız. Modern Evler serisinde yepyeni bir çığlık. <laughs> Çığlık mı der ne seri? Çığır çığır çığlık ne lan? <laughs> Çığır açacağız.
Çığlık, çığlık açacağız.
Arkadaşlar bugün modern evlerde bir stres çarkı evi yapacağız Oğuzhan.
Bir dakika Kaan abi.
Of.
Bak çok güzel konuşuyorsun ama bir şey istemeyi unuttun.
Ha. Ne isteyeceksin o?
Bir dakika.
Ne yapıyor yine ya?
Sen utanıyorsun, ben biliyorum. Sen utanıyorsun.
Acaba ne yapıyor?
Bunu isterken utanıyor ya adam.
O ne lan?
Oğlum niye utanıyorsun şimdi?
Hiçbir şey anlamıyorum şu anda.
Boş ver.
Lih mi? Lik mi? Lik? O ne ya?
Modern evler ya, illa yazmam gerekiyor. Heh.
Like. Ha, <laughs> lik.
Evet.
Like ne lan?
Like lan.
Like oğlum o like.
<laughs> Lan ne yazayım? Like mı yazayım? Allah yazayım.
Evet, like yazman lazımdı bak böyle.
<laughs> Lan benim şeyim ya. Hep benim yüzümden bunlar.
Like aile. Heh, aferin tamam.
Oldu mu?
Arkadaşlar like istiyoruz lütfen. Like atmayı unutmayın. O zaman like'ları da aldığımıza göre <laughs> arkadaşlar videoya başlayabiliriz.
Çın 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 like.
Oğuzhan'cığım.
Efendim bro.
Abi bugün çok güzel bir stres çarkı evi yapacağız. Çok güzel olmasını istiyorum. Anlatabiliyor muyum sana?
Bro sen videodan çık bana sal. <laughs> Senin yapıların çok güzel ama benimkiler bir adım daha iyi yani.
<laughs>
Hani
Abi madem iyi o zaman başlayalım. Sen de yardımcı ol bana. Bakalım.
bak bak ben yani Robin miyim? Batman'in yardımcısı Robin miyim? Sen de Batman mi oluyorsun?
Evet abi sen tam bir Robin'sin.
Tamam. Sen de o zaman şeysin. Clark Kent.
<laughs> Clark Kent. O Superman değil miydi ya?
Hiç alakamız yok.
<laughs> Neyse abi.
İki saçma ikili.
Arkadaşlar çok da fazla uzatmadan bu iki saçma ikili şu anda sizlere stres çarkı yapacaklar. Oğuz hazırsan başlıyorum abi hızlandırmaya.
Başla bro, patlatalım. Dur ben 3'ten 2'den 1'den geriye sayacağım. Bir dakika bekler misin?
Tamam. Say abi.
Bir dakika. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bak şimdi sana bak. Son esprimi yapıyorum ve bundan sonra öleceksin zaten.
Yap abi. Haydi bakalım.
Abi. Den. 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 Den.
<laughs>
<laughs>
Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Ve sonunda stres çarkımızı bitirdik arkadaşlar. Ve bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hatta Oğuzhan'ı da üzerine oturttum şu anda.
Abi çok güzel oldu abi. Muhteşem oldu abi.
Abi bence de harika olmuş. Hatta arkadaşlar şimdi işin değişik kısmına göreceğiz. Yani stres çarkımızın <laughs> abi döndürmeyeceğim.
Döndüreceğiz. Döndüreceğiz. Allah!
<laughs> Adam döndürmeye çalışıyor.
Allah!
<laughs> Oğuzhan ne yapıyor? Arkadaşlar stres çarkımızın tabii ki içinde mükemmel bir ev var. Bakalım bu ev nasıl? Şöyle. Oo. Oğuzhan baksana diğer kapısı da var abi. İki kapısı var.
Bro ben en üst katta seni bekliyorum. Gelirsin.
Tamam bekle abi. Ben girdim arkadaşlar eve ve ilk katına çıkıyoruz. İstediğiniz gibi burayı döşeyebilirsiniz. İstediğinizi koyabilirsiniz. Üst katlara çıkalım. Orta kat, pardon orta kattayız galiba. Aynen. Orta katlarda yine buralarda bir şeyler koyabilirsiniz. Aynı zamanda diğer daireye geçebiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Ve asma katta işte Oğuzhan da burada yukarıda beni bekliyor şu an tatlı tatlı. Ve asma katta çıkıp salona varabilirsiniz arkadaşlar. Burada oturup manzaranın keyfini çıkartabilirsiniz. Henüz manzara yok çünkü bu taraflara modern evler daha gelmedi, gelecek. Ve sonunda arkadaşlar çatı katı, mükemmel bir çatı katı. Burada da yatarak uyurken dışarıya bakabilirsiniz istiyorsanız falan.
Yıldızları izleyerek aynen efsane bir seyir keyfi var.
Aynen abi. Oğuzcum ben çok beğendim abi. Gayet güzel olmuş. Hani hem stres çarkı hem de ev olayı olması çok hoş olmuş. Tabii unuttuğumuz birkaç küçük detay var arkadaşlar ama
Tek tek bence bir şey eksik bu evde, o da havuz. Ben illa hani böyle lüks evde havuz istiyorum.
abi bir tane dairenin altını iptal edip havuz, mesela buraya havuz yapabiliriz veya bahçesine de yapabiliriz.
Keşke bir de havuz olsaydı ama nereye koyacaksın?
Bir bahçe yaparız mesela buraya, oraya da yapabiliriz.
Aynen, o da çok güzel olur.
Arkadaşlar stres çarkımız böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Bunu döndürebilir miyiz? Deneyeceğim bir bakayım.
Ops. Oğuz sen döndürmeye çalışsana abi.
Bro ben yukarıdan sen aşağıdan itersen belki döner.
Sen oradan it abi, ben buradan iteyim, belki döndürürüz.
Yok be abi. Yok be abi 5000 ton ya.
Dönmüyor değil mi? <laughs> Aynen abi. Arkadaşlar stres çarkı yaptık bugün ve içine de ev yattık. Ev yattık. <laughs> Ev kattık. Çok da hoş oldu. Güzel oldu.
Sevgimizi de kattık.
Aynen, sevgimizi de kattık. Ortadan tutup yanlardan çevirtirebilirsiniz. Dönmeyecektir büyük ihtimal. <laughs> Çünkü bizimki biraz bozuk stres çarkı oldu.
<laughs>
Ama bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.
Bye bye.
Bye. Bye. Ve stres çarkı.